Padişahın işi ne? Sultan Murat Han o gün bir hoştu. Telaşeli görünür, sanki bir şeyler söylemek ister, sonra vazgeçer. Neşeli deseniz değil, üzüntülü deseniz hiç değil. Vezir-i Azam Siyavuş Paşa sorar. Hayrola efendim, canınızı sıkan bir şey mi var? Akşam garip bir rüya gördüm. Hayırdır inşallah, hayır mı şer mi öğreneceğiz. Nasıl yani? Hazırlan, dışarı çıkıyoruz. Ve iki molla kılığında çıkarlar yola. Görünen o ki padişah hala gördüğü rüyanın tesirindedir ve gideceği yeri iyi bilir. Seri kararlı adımlarla Beyazıt'a çıkar, döner vefaya, Zeyrek'ten aşağılara sallanır, Unkapanı civarında soluklanır, etrafına daha bir dikkatle bakınır. İşte tam o sırada yerde yatan bir ceset gözlerine batar. Sorarlar, kimdir bu? Ahali aman hocam hiç bulaşma derler. Ay yaşım meyusun biriydi işte. Nereden biliyorsunuz? Müsaade et de bilelim yani. Kırk yıllık komşumuz. Bir başkası tafsil, tafsilata girer. Biliyor musunuz der. Aslında iyi sanatkardır. Azaplar çarşısında çalışır, nalının hasını yapar. Ancak kazandıklarını içkiye, fuhuşa harcar. Hem şişe şişe şarap taşır evine, hem de nerede e, bilinen kadınlar varsa tekrar peşine götürür evine. Hele yaşlının biri çok öfkelenir. Müthiş. İsterseniz komşulara sorun der. Sorun bakalım onu bir cemaatte gören olmuş mu? Hasılı mahalleli döner, ardını gider. Bizim tebdili kıyafetli mollalar kalırlar mı ortada? Tam vezir de toplanıyordur ki padişah keser yolunu. Nereye? Bilmem. Bu adamdan uzak durmayı yeğlersiniz sanırım. Millet bu çeker gider. Kimseye bir şey diyemem. Ama biz gidemeyiz. Şöyle veya böyle tebaamızdır. Defini tamamlamak gerek. İyi ya, saraydan birkaç hoca yollar, kurtuluruz bu vebalden. Olmaz. Rüyadaki hikmeti çözemedik daha. Peki ne yapmamı emir buyurursunuz? Mollalığa devam. Naaşı kaldırmalıyız. En azından aman efendim nasıl kaldırırız? Basbayağı kaldırırız işte. Yapmayın etmeyin sultanım, bunun yıkanması, paklanması var. Teklifini telkini merak etme ben beceririm. Ama önce bir gasilhane bulmalıyız. Şurada bir mahalle mescidi var ama olmaz. Vefat eden sen olsaydın nereden kalmak kalkmak isterdin?
Ne bileyim, Ayasofya'dan, Süleymaniye'den, en azından Fatih Camii'nden. Ayasofya ile Süleymaniye'de devlet erkanı çoktur. Tanınmak istemem ama Fatih Camii'ni iyi dedin. Hadi yüklenelim. Ve gelirler camiye. Vezir sağa sola koşturur, kefen tabut bulur, padişah bakır kazanları vurur ocağa. Usulü erkanınca bir güzel yıkarlar ki naaş ayan beyan güzelleşir sanki. Bir nurdur aydınlanır alnında, bir nurdur aydınlanır alnında. Yüzü sakilere benzemez. Hem manalı bir tebessüm okunur dudaklarında. Padişahın kanı ısınmıştır bu adama, vezirin de keza. Meçhul nalıncıyı kefenler, tabutlar, musalla taşına yatırırlar. Ama namaz vaktine bir hayli vardır daha. Bir ara vezir sıkıntılı sıkıntılı yaklaşır. Sultanım der, yanlış yapıyoruz galiba. Nasıl yanı? Yani heyecana kapıldık, sorup soruşturmadan buraya getirdik cenazeyi. Kim bilir belki hanımı vardır, belki yetimleri. Doğru, öyle ya. Neyse, sen başını bekle, ben mahalleyi dolanıp geleyim. Vezir cüzüne tesbihine döner, padişah garip maceranın başladığı noktaya koşar. Nitekim sorar soruşturur, nalıncının evini bulur, kapıyı yaşlı bir kadın açar, hadiseyi metanetle dinler, sanki, sanki bu vefatı bekler gibidir. Hakkını helal et evladım der, belli ki çok yorulmuşsun. Sonra eşeğe çöker, ellerine yumruk yapar, şakaklarına dayar, ağlar mı, düşünür mü? Hayır. Ama gözleri kısılır, hatıralara dalar belki. Neden sonra silkinip çıkar hayal dünyasından. Biliyor musun oğlum diye dertli dertli söylenir. Bizim efendi bir alemdi vesselam. Akşamlara kadar nalın yapar ama birinin elinde şarap şişesi görmesin. Elindekini avucundakini verir satın alırdı. Sonra getirip dökerdi helaya. Niye? Ümmeti Muhammed içmesin diye. Hanım anlatmaya devam etti. Sonra dedi, malum kadınların ücretlerini öder, eve getirirdi. Ben sizin zamanınızı satın aldım. Evet, aldım derdi. Öyleyse şimdi dinlemeniz gerek. O çeker gider, ben menkıbeler anlatırdım onlara. Bak sen millet ne sanıyor halbuki der Molla Padişah. Milletin ne sandığı umrunda değildi. Hoş o hep uzak mescitlere giderdi. Öyle bir imamın arkasında durmalı ki derdi, tekbir alırken Kabe'yi görmeli insan.
Öyle imam kaç tane kaldı şimdi? İşte bu yüzden nişancıya, sofulara uzanırdı ya. Hatta bir gün, bakasın efendi dedim, sen böyle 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 yapıyorsun ama komşular kötü belleyecek. İnan cenazen kalacak ortada. Doğru, öyle ya. Kimseye zahmetim olmasın deyip mezarını kendi kazdı bahçeye. Ama ben üsteledim. İş mezarla bitiyor mu efendi dedim. Seni kim yıkasın, kim kaldırsın? Peki o ne dedi? Önce uzun uzun güldü. Sonra Allah büyüktür hatun dedi. Allah büyük. Hem padişahın işi ne?